Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle daha karşınızdayız. Hakkari'de 3 asker şehit oldu. Değerli izleyenler, Hakkari'deki bir üs bölgesine Irak'ın kuzeyinden teröristlerce yapılan havan saldırısı sonucu 3 asker şehit oldu, 1 asker yaralandı. Milli Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada, bugün sınır bölgesindeki bir üsse PKK-YPG'li teröristler tarafından Irak'ın kuzeyinden havan atışı yapıldığı bildirildi. Teröristlerin saldırısı sonucu 3 askerin şehit olduğu, bir askerin yaralandığı belirtilen açıklamada şu ifadelere yer verildi. Olay sonrası teröristlere ait hedefler meşru müdafaa hakkı kapsamında bölgedeki kara ateş destek vasıtalarımızla derhal ateş altına alınmış olup hava harekatıyla desteklenen operasyonlar da başlatılmıştır. Bizleri derin bir acı ve üzüntüye boğan bu olayda hayatını kaybeden aziz şehitlerimize Allah'tan rahmet, kederli ailelerine, Türk Silahlı Kuvvetleri ile asil milletimize başsağlığı ve sabır, yaralanan kahraman silah arkadaşlarımıza acil şifalar dileriz.